Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün video dönüştürme yapacağız. Daha önceki videolarımızda YouTube'dan video indirme veya başka bir siteden web yazı kopyalama yapmıştık. Şimdi bugünkü videomuzda video dönüştürme. Mesela MP4 bir videomuz var. Bunu istediğiniz gibi dönüştürme yapabilirsiniz. Şimdi bunu adım adım göstereyim. Detaylı bilgiyi daha da vereceğim arkadaşlar. Şimdi en başta programımızın ismi Any Video Converter. Bunu aşağıdaki açıklamada az sonra vereceğim. Aşağıdaki açıklamaya linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirirsiniz. Bu Video Converter programı, yani video dönüştürücü programı. Arkadaşlar uygulamayı açtıktan sonra kuruyorsunuz. Uygulamayı açıyorsunuz. Kurmada hiçbir sıkıntı yaşamadım. Siz de yaşamayacaksınız. Zaten vereceğim size de her şey var. İlk başta dosyamızı ekleyelim. Şuraya tıklıyoruz. Ben zaten 19 Mayıs bir videosu yapmıştım. Örnek olarak size onu göstereceğim. 19 Mayıs videosu MP4 bir videodur arkadaşlar. Bunu AVI, MP3, yani istediğiniz şeyi değiştirebilirsiniz yani formata. Şimdi bakalım hangi formatlar var. Apple'ın gördüğünüz gibi yani yok yok diyecek gibi var yani. Apple'ın iPod'u, işte normal telefonları 6'sı, 7'si, XS'i, XR'ı, yani hepsi var arkadaşlar. Apple iPod, Apple TV hepsi var. Daha sonra Samsung var. Samsung Galaxy'lerim var, tabletim var. Daha sonra Android olarak var. Android şeyleri gösteriyorlar. PlayStation, yani Sony'nin uygulamalarına kadar var. Huawei, LG, Windows'un, Microsoft var. Xbox'ın var. Windows Mobile'im var. Telefon için. Yani arkadaşlar istediğiniz telefon formatına, televizyon formatına, tablet formatına, iPad'e kadar, her şeyine kadar istediğinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada televizyon için var. Samsung, LG, Sony TV, Panasonic. Yani bunların da hepsi elinizde mevcut. Şimdi arkadaşlar diyelim ki videomuz bizim MP4. Bunu başka bir formata dönüştürmek isterseniz, yani istediğiniz bir format olur. Bakın burada ortak video biçimleri var. Şurada gördüğünüz gibi yani bir sürü var. İstediğiniz kadar var. İsterseniz başka formattaki şeyi de MP4 videoda dönüştürebilirsiniz. Yani bu size kalmış artık. Video formatları var. Bir de şöyle bir şey var. Diyelim ki videodaki müziği alacaksınız sadece.
Bunun içinde videoyu ekledikten sonra bakın şurada ses var. Ses dosyası. Bakın MP2'ye kadar MP3 sesi istediğiniz ses şeyini değiştirebilirsiniz. Oradan sesi alabilirsiniz. Diyelim ki bu MP4 olan şeyi MP3 olarak alalım. Bakın MP3 olarak şurada yazıyor zaten. Dosya adı, her şey şuralarda yazıyor. Şimdi dönüştüre başladıktan sonra zaten kendisi başlıyor arkadaşlar. Bakın %5, %17. Direkt bu ses olarak dönüştürüyor bunu. Yani video olarak değil sadece. Ses olarak da dönüştürüyor. Dönüştürmesini bekleyelim hem de arkadaşlar. Yani uygulama basit bir uygulama. Artık bu video dönüştürme hani sizin nasıl bir işinize yarayacaksa, nasıl kullanacaksınız ona göre yapabilirsiniz. Ama genelde tercih edilen MP4 olarak, hani benim de tercih ettiğim genelde MP4. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu kapatalım. Gördüğünüz gibi direkt MP3'e çevirdi. Bizim videomuzu direkt ses kaydına çevirdi arkadaşlar. Bununla ilgili daha da çok şey yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi şurada hani bir sürü kategori var. İstediğinize çevirebilirsiniz. İsterseniz DVD yazda var. Herhangi bir CD takıp şey yapabilirsiniz. Hepsini yapabilirsiniz buradan arkadaşlar. Yine de bir şey sormak isterseniz arkadaşlar yorum kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda ne hakkında çekmemizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi günler.